Merhaba arkadaşlar, 15 Şubat Salı 2022 iddaa tahminleri bültenini sizlere değerlendireceğim. Önceki popüler maç tahminleri videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Öncelikle küçük bir hatırlatma yapayım. Kazanma ve başarı oranı oldukça yüksek olan VIP grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz tutma olasılığı yüksek olan günün banko kuponunu, canlı maç bahislerinde kullanabileceğiniz 1.60, 1.80 orandan değerlendirebileceğiniz tekli kale tahminlerimi görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki kimse kimse itimat etmediğinden dolayı deneyip neler yaptığımızı kendi gözlerinizle kendiniz göresiniz. Önceki videolarımda da izleyip başarımın %80'den aşağı olmadığını kendiniz görebilirsiniz. Gruplara katılmanız benim açımdan hepiniz faydasına olur. Kazanacağınız benim açımdan garanti çok şey var ama tabii ki ben sizi zorlayamam. Kararı siz kendiniz verirsiniz. YouTube ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplarımıza gelebilirsiniz. Gruplara katıl yapmadan gelmek isteyenler Telegram uygulamasını telefonu indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktım. Ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Ne tarz kuponlar veriyorum? Benim için macera aramıyorum. Hayal dünyasında hayal de kurmuyorum. Tutma ihtimali neyse onu veriyorum. İlla korner veriyorum, illa üst veriyorum, illa alt veriyorum diye bir şey yok. Ne tutacaksa onu veriyorum. Basıyorum, kazanıyorum, basıyorum, kazanıyorum. Saat 18'de Kıbrıs First Division'da AEL Limassol kendi evinde Doksa'yı konuk ediyor. AEL Limassol Kıbrıs Ligi'nde 8. sırada yer alıyor. 19 karşılaşmada 6 galibiyet, 3 beraberlik, 10 mağlubiyet aldı. 22 gol attı, 23 gol yedi, 21 puan topladı AEL Limassol. Son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını AEL Limassol deplasmanda Apollon'la oynadı ve Apollon'a deplasmanda 2-1'lik skorla mağlup oldu. Goller açısından AEL Limassol son 5 karşılaşmanın 4 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Doksa ise 19 karşılaşmada 4 galibiyet, 6 beraberlik, 9 mağlubiyet aldı. 14 gol attı, 26 gol yedi, 18 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 1 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Doksa son karşılaşmasını deplasmanda Apollon'la oynadı ve Apollon'a deplasmanda 3-0'lık skorla kendi evinde Doksa yenildi. Son 5 karşılaşmasına baktığımızda Doksa son 5 karşılaşmanın 3 tanesini 2.5 altla tamamladı. Saat 18'deki AEL Limassol Doksa karşılaşması ile ilgili tahminim Maç sonu ev 2.5 alt. Maç saatinde sakat ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Saat 22.45'te İskoçya Premiership'te Aberdeen kendi evinde St. Johnstone'u konuk ediyor. Aberdeen ligde 9. sırada yer alıyor. 25 karşılaşmada 8 galibiyet, 5 beraberlik, 12 mağlubiyet aldı. 30 gol attı, 32 gol yedi, 29 puan topladı Aberdeen. Aberdeen'in son 5 karşılaşmasına baktığımızda 2 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını Aberdeen kendi evinde Celtic'le oynadı ve Celtic'e 3-2'lik skorla mağlup oldu. Goller açısından Aberdeen son 5 karşılaşmanın 4 tanesini 1.5 üstte tamamladı. St. Johnstone ise ligde 12. sırada yer alıyor. 25 karşılaşmada 4 galibiyet, 7 beraberlik, 14 mağlubiyet aldı. 14 gol attı, 30 gol yedi ve 19 puan toplamayı başardı St. Johnstone. Son 5 karşılaşmasında St. Johnstone 1 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda St. Mirren'le oynayan St. Johnstone deplasmanda St. Mirren'e 2-1'lik skorla mağlup oldu. Goller açısından St. Johnstone son 5 karşılaşmanın 3 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Saat 22.45'teki Aberdeen St. Johnstone karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 3 alt. Maç saatinde sakat ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri değerlendirebilirsiniz. Saat 22.45'te İngiltere Lig 1'da Wigan kendi evinde Crewe'i konuk ediyor. Wigan Lig'de ikinci sırada yer alıyor. 27 karşılaşmada 17 galibiyet, 5 beraberlik, 5 mağlubiyet aldı. 48 gol attı, 26 gol yedi, 56 puan topladı Wigan. Son 5 karşılaşmasında Wigan 2 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Wigan son karşılaşmasını Sheffield Wednesday ile deplasmanda oynadı ve 1-0 Sheffield Wednesday'e mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşmasının 3 tanesini 1.5 üstte tamamladı Wigan. Crewe ise ligde 23. sırada yer alıyor. 30 karşılaşmada 5 galibiyet, 7 beraberlik, 18 mağlubiyet aldı. 25 gol attı, 52 gol yedi, 22 puan topladı Crewe. Son 5 karşılaşmasında 1 beraberlik, 4 mağlubiyet alan Crewe ligde 23. sırada yer alıyor. Son karşılaşmasını kendi evinde Plymouth'la oynadı ve Plymouth'a kendi evinde 4-1'lik skorla mağlup oldu. Goller açısından Crewe son 5 karşılaşma 3 tanesini 1.5 altla tamamladı. Saat 22.45'teki Wigan Crewe karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı handikap 1-0. Maç saatinde sakat ve cezalara bakaraktan aklınıza mantıklı yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde saat 23'te Paris Saint-Germain Real Madrid'i konuk ediyor.
Paris Saint-Germain'in karşılaşmalarına form durumu açısından göz attığımızda kendi evinde Rennes'i 1-0 yendi. Nice'da 0-0 berabere kaldı. Reims'i Fransa Lig 1'da 4-0, Stade Brestois'i Fransa Lig 1'da 2-0'lık skorla mağlup etti. Lille'yi deplasmanda Paris Saint-Germain 5-1'lik skorla yenmişti. Real Madrid La Liga'da kendi evinde 1-0 Granada'yı yendi. 2-2 Elche ile berabere kaldı. Deplasmanda Atletik Bilbao'ya Copa del Rey'de 1-0 mağlup oldu. Gene Copa del Rey'de Elche ile 0-0 berabere kaldı. İspanya Süper Kupası'nda Real Madrid deplasmanda Barcelona'ya 2-2 berabere kaldı. Paris Saint-Germain Real Madrid karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu ev 1 üst. Maç saatinde sakat ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Saat 23'te Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde Sporting kendi evinde Manchester City'yi konuk ediyor. Sporting CP'nin form durumuna baktığımızda kendi evinde Famalicão'yu 2-0 yenmişti. Santa Clara'yı da Portekiz Lig Kupası'nda 2-1'lik skorla mağlup etmiş. Deplasmanda Primeira Lig'de Porto ile 2-2 berabere kaldı. Belenenses'i 4-1 yendi. Benfica'yı da 2-1 Portekiz Lig Kupası'nda yenmeyi başarmıştı Sporting CP. Manchester City kendi evinde İngiltere Premier Ligi'nde Brentford'u 2-0 yenmişti. Chelsea'de 1-0 mağlup etmişti. İngiltere FA Cup'ta Manchester City Fulham'ı 4-1 mağlup etmişti. Deplasmanda gene FA Kupası'nda Swindon Town'u 4-1 yenmişti. Kendi Premier Ligi'nde ise Arsenal'i 2-1 mağlup etmişti Manchester City. Saat 23'teki Sporting Manchester City karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korner deplasman atar. Maç saatinde sakat ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. 2 adet ücretsiz, herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Tekli tahminlerimi canlı Telegram grubumda, kupon tercihlerimi kombine grubunda paylaşıyorum. Gruplara katılmak için Telegram uygulamasını indiriyorsunuz. Açıklamalar ve yorumlara bıraktığım ücretsiz iki grubumuza da katılıyorsunuz. Toplamda 5 tane mücadele verip ideal tahminlerimi sizlere önerdim. Bunlardan ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponunuzu oluşturabilirsiniz. Kendimin oluşturup tutma olasılığı çok yüksek olan, hayal dünyasında oluşturmadığım, macera aramadığım tutacağı paramı yatırıp alacağım kuponumu, ideal kasa katlama banko kuponunu VIP Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analizi yapılmış, ayrıcalıkla erişmek istiyorsanız Elmas grubuna beklerim. Emeğe saygınız varsa ki olduğunu düşünüyorum. Kanala destek olmak amacıyla abone olup bildirim zilini tıklamayı unutmayalım. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.